Selam. Size söz vermiştim Burcu yaprak sarmayı deneyeceğime. Bir gün beraber benimle Burcu yaprak sarma deneyelim. Ne dersiniz? Kargodan sipariş ettim çünkü hiçbir yerden biliyorsunuz ki bulamıyoruz. Bu arada bunu göndereceklerini bile düşünmemiştim, biliyor musunuz? Ben aslında çok şaşırdım. Neden diye sorabilirsin. Ya da sorabilirsiniz. Çünkü yorumları okuduğumda bu konserveyi değil başka konserveyi gönderenler olmuş. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. <laughs> Harbiden ben bunu birçok A101'de aradım ama bulamadım. Siz de büyük ihtimal bulamamışsınızdır ya da baktınız mı? Açtığımıza göre şimdi çıkaralım. Hadi beraber bunu deneyelim. Ne dersiniz? Şöyle. Tamam. Şimdi şöyle açıyorum. Açabilirsem. Siz zaten anladınız benim bir şeyler açamadığımı artık. Şöyle çıkardım. Şöyle bir kutusu var. Kutuda herhangi bir sorun olmamış. Ben ezilebileceğini falan düşünmüştüm. Biraz aklımda kuran bir insandır da. Bunu da kırdım. Evet, yine açamıyorum. Acaba gerçekten bu kadar güçsüz bir insan mıyım ya? Şöyle. Siz görün. Şu şekilde. Ben videolarda gördüm ve bayağı suluydu. Bu o kadar sulu falan değil. Görebiliyorsunuzdur umarım. Şu şekilde. Şimdi şöyle açalım. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var. Şimdi hemen tadına bakacağım. Bayağı ekşili bir tadı var. İçini göstereyim. Şu şekilde içi. Ay düştü. Ya bunun içinde böyle bol bol salça yok. Diğer yediğim sarma, yani bundan bir önceki sarma bayağı içinde vardı. Bunu görebiliyorsanız eğer ki o kadar yok. Ama bu da böyle bol limonlu, yani bol limonlu.
Şöyle. Ben bunu hiçbir yerde bulunmadığı için biliyorsunuz kargodan sipariş ettim. Ve 1,5 gün içinde geldi. Ben İstanbul'da oturduğum için de olabilir. 130 TL'ye aldım. Hani alır mıyım? Ben diğerini daha çok beğendim ya. O birinci denedim daha güzeldi. Şu an adını unuttum ama. Yuvan mıydı? Öyle bir şeydi sanırım. Şöyle size tekrardan göstereceğim. Şu şekilde kendisi. Yani konserve sevmeyen biri olmama rağmen yer miyim? Bunu yerim. Ama bu mu birinci denediğin yaprak sarmam dersen birinci denedim. Yani wow değil ama o aldığımız limon tadı evde yapılanlara benziyor. Yani umarım artık A101'de ya da böyle normal marketlerde bulunuyorsa ve lütfen 50 TL'den fazla etmez. <laughs> Vermeyin yani. Marketlerde görürseniz deneyin derim. Tadı çok kötü değil. Yani hazır sarmalarına göre limonlu ve güzel bir tadı var. Öyle. Ben şimdi bunu bitirmeye gidiyorum. İyi bakın.